Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yuhadi'ûnallâhe vellezîne âmenû ve mâ yehde'ûne illâ enfusehum ve mâ yeş'urûn. Evet arkadaşlar, şu yazıyı şöyle gördüğümüz zaman insanın ruhu açılıyor değil mi? Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kelamı, Arapça efendim hareketsiz bir şekilde alimlerin önümüze koyduğunu okuyup anlamaya çalışıyoruz. Ne büyük, ne mübarek bir iş inşallah, bunları hep beraber zamanla seri haline getireceğiz inşallah. Yuhadiune, onlar dalga geçerler. Fail nerede? Fiil muzari olduğuna göre vav orada fail. Yuhadiune'deki vav. Peki Allah'a mef'ulün bih. O zaman ne olur? Onlar Allah'la dalga geçerler. Vellezine ve bir de kimle? Vellezine kimselerle. Nasıl kimselerle? Amenu, iman eden kimselerle dalga geçerler. Cümle bitmiş, yeni bir cümle başlıyor. Ve ma olumsuzluk edatı, yahtaune dalga geçemezler. İlla enfusehum, ancak kendileriyle dalga geçerler. Ve ma yeş'urun, fakat onlar bunun şuurunda değildirler. Şimdi irabımızı yapalım arkadaşlar. Yuhadiune fi'lun mudari'un, fiil muzari, merfu'un merfu. Merfuluk alameti nerede? Nun var ya sonunda, onun merfuluk alameti. Bakalım ne demiş? Ve alametü ref'ihi subutin nun. Nunun varlığı merfuluk alameti. Tamam. Niye? Çünkü bu beş fiilden. لِأَنَّهُ مِنَ الْاَفْعَالِ الْخَمْسَةِ. Bak artık bunu ezberlemiş olduk değil mi? لِأَنَّهُ مِنَ الْاَفْعَالِ الْخَمْسَةِ. Vavül cemaati, çoğulluk vavı, o da fail olacak. Damirun muttasilun mebniyun ale sükun. Bunları artık ezberledik değil mi? Damirun muttasilun mebniyun ale sükun. Fi mahallir ref'i failun. Mahallen merfudur. Faildir. Tamam. Peki vel cümletu minel fiili vel faili, yani yuhadiune fiili efendim fi mahalli nasbin halun. Mahallen mansuptur, haldir. Yukarıdaki cümle vardı. Ona hal olmuş. Ve sahibül hali, peki sahibül hal ne? El mübtede'u men. Yukarıdaki men amene vardı ya, oradaki menden kasıt efendim ve minen nasi men yekuldeki.
Fi kavlihi teala ve minen nasi men. Oradaki men efendim sahibül hal. Peki hal ve sahibül halle ilgili kısaca bir iki şey söyleyelim arkadaşlar. Bir kişinin durumunu, ne halde olduğunu anlatan cümleye biz hal cümlesi diyoruz. Bunun için marifeden sonra geldiği zaman cümle hal cümlesi, nekreden sonra geldiği zaman sıfat cümlesiydi. Hangi durumda olduğunu sıfat ile hal arasındaki fark şu. Sıfat uzun süreli bir özellik, hal ise o andaki durumu. Halim nasıl? İyiyim, hani iyiyim ama biraz sonra kötü olabilirim. Ama uzun boyluyum. Uzun boylusun artık bu kısalmaz yani. Onun gibi anlamak gerekiyor. Bunu da birbirinden ayırt etmek için marifeden sonra geldiği zaman hal cümlesi, nekreden sonra geldiği zaman sıfat cümlesi. Hal cümlesi erek, arak, giderek, gelerek, gülerek geldi şeklinde. Efendim ağlayarak gitti şeklinde. Mesela ağlayan adam gitti ayrı, ağlayarak adam gitti ayrı. Mesela zehebe raculun ve huve yebki. Ağlayan adam gitti. Ama zehebe raculu ve huve yebki, adam ağlayarak gitti oldu. İkisi birbirinden bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Bu hali de bu şekilde söylemiş olduk. Evet. Sonra demek ki bu cümle hal cümlesiymiş. Yukarıdaki menle ilgili hal cümlesi imiş. Efendim. Allah'a lafzu celale mef'ulun bihi mansubun. Allah'a neymiş? Allah'a lafzayı celale mef'ulun bih mansubun ve alametü nasbihi el fethatu. Tamam. Vellezine. Burada yine vav, atıf vavı mebniyun alel fethi, tamam. Ellezine neymiş? İsm mevsul. Mebniyun alel fethi, fetha üzeri mebni fi mahallin nasbi olması lazım. Bakalım, ha nasbi. Niye? Çünkü o Allah'a atfedilmiş. Ma'tufun ala lafzayı celal, lafzayı celale atfedildiği için, yani ikinci mef'ulün bih olduğu için efendim bu da mahallen mansup oldu. Amenu fi'lu madin mebniyun ala dammi li ittisalihi vavil cema'a. Hani amenu'daki vav var ya, vav'dan dolayı nunun harekesi ötre oldu diyor. Onu anlatmaya çalışıyor. Amenu. Nu derken mesela amena olsaydı eliften dolayı fetha olacaktı. Vav'a birleştiği için ötreli oldu. Tamam. Vav ne olur? Vav fail olur tabii ki. Damir muttasıl mebniyun ale sükun. Ale sükun. Tamam.
Mebniyun ale sükun. Evet. Fi mahalli raf'in mahallen merfudur. Peki vel cümletu minel fiili vel faili, yani amenu cümlesi la mahalle leha minel i'rab. İrab'da mahalli yok. Niye? Çünkü sıla cümlesi. Ha, sılatul mevsuli ellezinin sılası. Evet, bu şekilde bu bölümü bitirmiş olduk.